Programın başında Ahmet Çakar dedi ki, sevgili Ahmet Çakar, bu maçta maçın hakemine, <laughs> hocam o ses senden mi geldi?
Evet.
Hmm, diye. Bu maçta hocanın kulağına bir şeyler fısıldanmış Galatasaray aleyhine diye dedi Ahmet Çakar.
Fısıldanı diyorsun.
Evet.
Ben de artık diyorum ki ben bu görüşe katılmıyorum ve şöyle bir şey geldi aklıma. Bence bu maçtan önce Ahmet hocamın kulağına birileri bir şeyler fısıldamış.
Oo.
Galiba çünkü
İtiraf edeyim mi?
Bu Bişar, hocam bu Bişar
İtiraf edeyim mi?
hocam
seni etkiliyor mu ya?
İtiraf edeyim mi?
Oo.
Bu Bişar, bu Bişar seni etkiliyor.
İ- İtiraf edeyim mi? İtiraf edeyim, evet. Dursun Özbek
ben,
Bişar, Bişar.
ve Dursun Özbek, Metin Öztürk beni aradılar.
dur ediyor, dur itiraf var. İtiraf var.
Ha, dün akşam yemek yemişsin.
Ulan Ahmet, saat dörtte yanımıza gel, aklını alırız dediler.
Ben gördün mü?
Ben de peki abi dedim.
Gördüm ben sana ne dedim?
Kılık kıyafet değiştirdim. Dursun Özbek'in otelinde Metin Öztürk'le en yukarı katta oturdum.
Buluştu. Spa'da buluştunuz hocam. Spa'da.
Baktım ikisi şişe çeviriyorlar.
Saunada.
Dinle.
Saunada buluştunuz çıplak.
Bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Çıplak.
Bir dinle.
Çıplak buluştular.
Dursun Özbek'le Metin Öztürk odada şişe çeviriyorlar. Ben de oturdum.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Sohbet ediyorum. Hayır.
Hocam
Maç kazanır bir
Hocam birileri dedik, sen niye
hamamda hamamda buluştunuz.
Ya bir dakika.
onların isimleri
Hamamda
Dediler ki,
verdin hocam?
hamamda.
Hocam birileri bir,
dediler ki ulan Ahmet.
Hocam kese köpük olurken konuştunuz
birileri. Sana ulan
Müsaade.
kabul.
diyemezler.
Ya ben de yaşananları söylüyorum. Ulan Ahmet dediler.
Sonra?
Bu al şu beş
Birileri.
Spa spada.
bin doları senin yevmiyen.
Ok hocam sen para.
Bizim aleyhimize. Ben de emredersiniz abiler dedim.
Hocam sen para almazsın. Para için yapmazsın hocam.
Bir dakika. Müsaade edeyim mi? Beyler, beyler, beyler.
Vallahi yapmazsın. Sen öyle işlere girmezsin. Ona katılır.
Ben babamı tanımam.
Ben.
Zaten program ilerleyen saatlerinde o ahlaksız kara borsa bilet yolsuzluğuyla ilgili yaşananları ki ben de orada tanık olarak o dosyada ifade verdim savcılıkta, onları konuşacağız.
Hocam dengelemek için yapıyor. Kara borsayı söyleyebilmek için Galatasaray'ı tutuyor.
Dursun Özbek'in yalanlarını konuşacağız. Dursun Özbek, hani Urfa'da Mehmet Büyükekşi ile oturmamıştın? Seni yalancı seni. Şey ne diyor? E, ben diyorum.
Hocam başkana yalancı demeyelim ya sayın başkan.
Benim sözümü kesmeyin.
Olsun ne olursun hocam.
Sinirlendim. Bak.
Hocam Galatasaray Başkanı
Deme, deme.
O,
yalan söylüyor dedi.
Deme.
hocam Galatasaray Kulüp Başkanı hocam.
Bir özür diler misin hocam?
Hocam deme, deme.
Bir özür diler misin hocam?
Dursun Özbek,
Bir özür diler.
Ne olur.
Dursun Özbek. E, sizden özür diliyorum.
Bir özür diler misin? He hocam buyur hocam.
Siz Galatasaray Başkanı olarak böylesine yalancının daniskası olması beni rahatsız
Hocam ne
Oo!
ediyor.
olursunuz ya.
Niye? Ya bir, Türk Ceza Kanunu'na göre yalancı demek hakaret değil. Yalancı olduğunu ispat edersen bir adamı yalancı diyebilirsin. Bir dakika ya.
Koskoca Galatasaray Başkanı neler deniyor burada Ertem?
Mehmet Büyükekşi geçen sene Süper Kupa'da Urfa'da bir şaiya çıktı. Büyükekşi ile Dursun Özbek bir Zula'da toplantı yaptılar. Yok ayakkabı fabrikası, bilmem boya fabrikası filan.
Öyle bir laf çıktı he.
Dursun Özbek dedi ki biz ki öyle bir toplantı olmadı. Dün akşam ne dedi bizim şey? Ee, arkadaşın Erden Timur.
Erden Timur.
Erden Timur.
Evet öyle bir toplantı oldu dedi.
Var. Erden dürüsttür hocam.
Ha demek ki Dursun Özbek yalan söyledi.
Erden dürüsttür, merttir.
Ha memleketi mi sattı?
Hocam, hocam sana bir şey
Hayır.
Bir politika olayı.
söyleyeyim mi? Bak bu akşam sen beni Osimhen pozisyonunda yanılttın. Neden yanılttın biliyor musun?
Niye?
Hayda.
Hocam top da bak orada bir haksız kazanç elde ediyor. Yani avantaj sağlıyor.
Kardeş burası şey filan değil, piyasa değil. Haksız kazanç ne demek?
Bırak hala ne alakası? Hocam avantaj, haksız bir avantaj var orada.
Başka görüntü var mıydı?
Yapma gözünü seveyim, eline çarpıyor.
Hayır.
Bak ötekilerde senden hemfikirim ama değil. O anda top eline çarpıyor, duruyor, önüne geliyor.
Evet.
Eline çarpmasa o top durmayacak, arkaya gidecek.
Selamlar.
Ne oldu yine ya?
Hocam.
Selamlar dedi hocam. Sevgili seyirciler, e,
Size de ver.
Sinancım sinirlendi hocam.
seyirciler çok şu anda izleyicilerimiz inanılmaz.
Yok sinirlenmiyor. Ya yok biliyorum ya, bilmez mi?
Bu tartışmalı pozisyonlara inanılmaz şekilde.
Dur bir dakika, Dursun Özbek'ten şey geldi.
Ne gel mesela?
Ee, ulan Ahmet dediklerimi yaptın, tebrik ederim.
Talimat.
Aldığım parayı helal ettin. Aferin helal olsun sana.
Hocam diğer pozisyonlara bakalım bir.
Yalan bir kere sana ulan diye hitap edemez.
Ahmet hocam
Ne diyorlar diyor.
Edemez sana.
Ee, Sayın Başkanım saygılar, hürmetler.
Dursun Özbek falan değil de bu
Yani ne diyeceğimi
Sana kralı ulan diyemez.
bir şey söyleyeceğim sana.
bilmiyorum vallahi ya. Yani.
Dursun Özbek değil de bu Bişo seni etkiliyor biliyor musun?
Bu şu beni neyimi etkileyecek?
Bu Bişar etkiliyor seni.
Beyler.
Bişar Özbey mi?
Beyler müsaade eder misiniz?
Duygusal bile konuşuyor sana. Bu değil mi?
Fatih Terim eleştirdiğim bir lafı vardı.
Etkilemiyor mu?
Müsaade eder misiniz? Fatih Terim eleştir. Ben ders almam, ders veririm.
Oo.
Hazır mısınız?
Hocam hadi pozisyonlara devam edelim.
Beni etkileyemezler, ben etkilerim.
Hocam Torreira'nın bu pozisyon, Abdülkerim Bardakçı penaltı mı Kenny ile pozisyonu.
Yok hocam bugün etkilenmişsin sen.
Abdülkerim Bardakçı ve Kenny. Biraz tam ekran versenize, şu pozisyon çok önemli.
Nesi önemli?
Başakşehir'in penaltı beklediği pozisyon.
Ya siz dalga mı geçiyor? Adam topu attıktan sonra iki ayağında bir de altı veriyor kendini. Ya iyice ne delirttiniz? Nasıl penaltı bu? Ya niye sinirleniyorsun?
Bardakçı'nın Kenny'e müdahalesi yok mu burada?
Ya yok müdahalesi bile Allah aşkına böyle gösterir seni, manipülasyona girer bu.
Manipülasyona... Hocam görüntü ne yapayım?
Hızlı götür.
Ben mi ayarladım bu görüntüyü?
Hayır. Ya bir dakika be.
Ertemciğim,
Basmış mı?
Ya Allah aşkınıza ne penaltısı ya?
Ertemciğim, Ertemciğim, ben bu pozisyonu defalarca izledim. Bu pozisyonun penaltıyla falan alakası falan yok.
Alakası yok, yapmayın, dalga geçiyorsunuz zannediyorum.
Hayır hocam hayır. Soruyoruz.
Sence penaltı mı?
Hocam,
Hocam kamuoyu.
Dur bir dakika dur konuş.
hocam ben penaltı mı dedim?
Hocam kamuoyu merak
Pozisyonu
Adam demedi ki.
ediyor hocam.
ekrana getirelim dedim.
Adam bir dakika.
Hocam kamuoyu merak ediyor.
Hayır, bu şey ne hırs?
Kamuoyu merak ediyor.
Neyi merak ediyorum?
İnsanlar pozisyonu merak ediyorlar. Biz de onun için söylüyoruz.
Te- seni tebrik ediyorum.
Değil diyoruz.
Alakası yok diyorsun değil mi kardeşim?
Alakası yok, söz konusu değil.
Aynı görüşteyiz.
Evet. Buyurun Rasim Bey. Genç Fenerbahçelilerde Rasim Ozan.
Estağfurullah hocam. <laughs> Bugün her şey karışmış mı diyorsun? Hocam Galatasaray'dır.
Bu arada genç Fenerbahçeli dedin. Sevgili Sefa Kaliye abimizin ölüm yıl dönümü.
Bugün
Aa
Allah rahmet
mü?
öyle mi?
eylesin.
Allah rahmet
Evet e,
Vallahi mı?
eylesin.
Ha?
dün, dün, dün ölüm yıl dönümüydü.
Ha.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun bütün genç Fenerbahçelilere. Buradan sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Sefa Kaliye, Sefa abi bizim canımızdı.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Onu çok seviyorum. Benim çok büyük bir dostumdu, abimizdi. Buradan mekanı cennet olsun diyorum. Evet, pozisyona gelelim. Bir hocam bak, bu görüntüyü şu anda yazıyorlar buraya.
Ne?
Yani Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu e, iyi baksınlar diyorlar.
Herkes yazıyor aynen.
Bak iyi baksınlar.
Beyler ben tekrar söylüyorum. Pozisyon olduğunda iki defa üç defa farklı açıdan baktım. Sonra kayıttan tekrar telefonda alına baktım. Çok net bir şekilde ayak uzandığı an Başakşehirli oyuncu önce sol ayağını kaldırıp sağ ayağını kaldırıp bırakıveriyor kendini.
Peki
Uzaktan yakından ha, hatta hatta sarı kart Başakşehirli oyuncu.
Abdülkerim abi, adaşınız burada penaltı yapıyor mu?
Ben seyrettim yayıncı kurulu. Maçı izledim zaten yayıncı kuruluşta. Ağır çekiminde bu maç oynanırken de dikkat ettim. Ben de bir darbe göremedim. Göremedim.
Ya seni tebrik ediyorum.
Göremedim hocam. Dolayısıyla ben buna penaltı diyemem. Yalnız şunu söyleyeyim. Araya parantez onu söylemem lazım. Şimdi karşımıza böyle pozisyonlarda Bir, bambaşka bir açı çıkarıyorlar iki gün sonra, üç gün sonra bu yayıncı kuruluş. Aa diyoruz. Meğerse değilmiş. Çünkü ben yayından önce Ertem'in odasında otururken, Ertem sen orada meşguldün.
Hı hı.
Bir telefonuyla işim vardı. Ben baktım T R T açıktı orada senin. T R T açıktı, öbür kanallar da açıktı.
Evet, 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 evet.
T R T'de bu pozisyonu büyüttüler. Hepsi arkadaşımız onların, bizim oradaki yorumcular, eski futbolcular.
Evet, evet, evet.
Büyüttüler ve onlar burada Abdülkerim'in darbesi var dediler. Öyle görüntüye göre. Ama ben ben baktığımda göremedim bu darbeyi.
Yok be apaçım falan.
Ben göremedim hocam.
Yok hayatım tamam.
Ben sana ben ben e?
Ama on dakikada göremediler onlar biliyorsun.
O da olmaz ya.
Oradan baktılar, buradan baktılar. on dakika biliyorsun incelediler.
Sen de mi gördün onu?
on dakika.
on dakika tabii tabii.
Ne?
on
İçerideki yine baktı.
Baktılar.
dakikada görüyoruz.
on dakikadır.
Büyüttüler.
Ya bir şöyle al, yanda al, arkada al.
Büyüttüler değil mi? O topu da büyüttüler. Ama ben bunu seyrettim, baktım.
Yok abicim aramayalım. Mercekle falan pozisyon arıyoruz ya.
Ben de bir darbe görmedim. Darbe görmedim.
Aynen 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 aynen.
Abi mercekle pozisyon arıyoruz. Yapmayın. Zorla penaltı falan çıkarmayın. Yok penaltı falan değil, yapmayın ya.
Evet.
Ha demek ki Galatasaray lehine bir tane hata yok. Benim kriterlerime göre Galatasaray lehine, aley, aleyhine üç majör hata var.
Orada te, ha, temelde şey.
Katılmayabilirsiniz, saygı
O
Tabii ki.
duyuyorum.
temelde
Katılmıyorum.
Demek ki benim tezim, beni
haklısın da.
Katılmıyorum.
bağlar. Bu gece Galatasaray tarafı
Bir fotoğraf daha var.
Hakeme rağmen
kulağına üflenmiş kötü skandal hakem yönetimine, hakemler yönetimine rağmen üç puan.
Bir görüntü daha var hocam.
Hocam niye kötü yöneten hakemler hep böyle söylemek zorundayız biz?
Bir görüntü daha var.
Ne bileyim.
Mesela kulağını üflenmiş veya yani bu adam belki kötü yönetti. O gün kötü günündeydi.
Ben işte, işte,
Tam anlatır mısınız bunu
Hani neden?
işte onu söyleyeyim mi?
bana?
Mesela neden?
Onu söyleyeyim mi?
İlla bir talimat aldı değil diyorsun.
Ha.
Hayır, onu söyleyeyim mi?
Heh.
Ben bakarım tabloya, yönetime değil, var hakemine bakarım, iklimi bakarım, oyunculara bakışı, düdüğü oyuncular üzerine gidişine bakarım.
Kumaştan anlarsın hocam, kumaştan.
Mesela bile isteye hatalı bir şekilde Torreira'ya ilk sarı kartı yanlış gösterdi.
Peki ikinci
Bile
Tebrik ederim seni.
sarı.
isteye.
Hocam ikincisi sarı kart.
Seni tebrik ederim. Sen eski hakem miydin?
Efendim?
Sen eski hakemsin.
Abi ben plaj futbolunda yaptım iki sene falan.
Tebrik ediyorum. Aynı fikirdeyim.
Ya.
Sonra bel fıtığı geçirdim.
İkinci hocam, ikinci daha iyi.
Beni aldılar güreş hakemi yaptılar. İkinci sarı kart.
İkinci bak bravo.
İlki yanlış atamadı.
Bu sarı kart değil mi?
Seni tebrik ederim.
Bu ilk bak şunu bak. Şimdi hangi böyle bir şey var? Bir doksan dakikada bir şey. Hayır. Torreira'ya gösterdiği ilk sarı kart kulağına üflenmesinin vermiş olduğu, göstermiş olduğu sarı karttır.
Tebrik ederim.
Bunu müsaade edin. Eski hakem olarak kokuyu alırım.
Ama hocam kulağı üflenmiş olsaydı ikinci sarıyı da gösterirdi.
Tabii ki.
Bence kulak yok hocam.
Yemez o kadar. O kadar yemez.
Niye? E hocam
O kadar
Bence kulak üfleme yok.
kul, kulağı üflenmiş
yemez.
Kulak üfleme yok hocam.
ya.
Yok.
Tabii.
Kulak üfleme yok hocam. Kim üfleyecek hocam ya kulağına?
Kulağına şunu bak. Galatasaray kaybet.
Galatasaray'ın Galatasaray nasıl kulağını üfleyecek?
Sinan, Sinan,
Hocam üfleme.
Galatasaray hocam
Galatasaray.
Ama hocam biraz şöyle Galatasaray'ı durdurun.
Galatasaray. Ya kardeşim Galatasaray bütün kaleleri tutmuş.
Puan çok artmasın.
Galatasaray her yerde güçlü. Galatasaray'ın kim nasıl kulağını üfleyeceksin
Ay.
Ama ne, ne üflendi biliyor musun?
ya?
Galatasaray kaybetsin diye değil.
Bütün kaleleri tutmuş Galatasaray ya.
Hayırlısı
Ee,
Aman Atilla, aman Yaşar Kemal Uğurlu.
dengelensin, dengelensin.
Oğlum bak Fenerbahçe haklı olarak bağırıyor. Bugün ne olur Galatasaray hakem hatasıyla kazanmasın.
Peki o zaman Metin öztürk.
Ya hocam ya, Yaşar Kemal Uğurlu buna yatkındır hocam.
O zaman o zaman Metin Öztürk.
Benim avukatım var İsmail Mirsat. O bir, bir villalar var bir yerden gelmiş. Yani var yatkın.
Ben onları bilmem.